Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu kocaman siparişi paketliyoruz. Şimdi alınan photokartları ve freebies'leri size gösteriyorum. Böyle bir Blackpink freebie set. Böyle PVC'li bir freebie set. Böyle bir Rose photocard set. Manifest Lydia ve Zokday set. Böyle bir Blackpink set. Honey set. İdolün adını tam bilmiyorum. Sanırım Yuki, böyle bir set. Böyle arkasında çift taraflı bant olmayan bir freebie set. Böyle bir PVC'li freebie set. Burada görmüş olduğunuz bir sürü freebies. Ve böyle bir sanırım oyun seti gibi bir şey. Bir tane freebies'i böyle paketledim. PVC'li freebie setini de böyle paketledim. Bu çoklu freebies'i de bu şekilde paketledim. Şimdi bütün photocard setlerini böyle lastikleyeceğim ki birbirlerinden ayrılmasınlar. Bütün photokartları bu şekilde böyle lastikledim. Şimdi bunları aynı pakete koyacağım. Evet, şimdi bu şekilde aynı pakete koydum. Şimdi sıra hediyelerde. Şimdi böyle buradan ve buradan hediyelik bir şeyler seçeceğiz. İki tane dergi fotokartı, bir adet Instacart, bir tane Jennie böyle bantlı ama kalın bir photocard. Dergiden yaptığım yine kalın bir photocard. Bantlı ve ince bir mini kart. Bir de böyle PVC'li bir şey. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Birazcık da freebies. Bir tane de böyle çok tatlış bir oyuncak koyacağım. Bütün freebies paketlerini de böyle bir zarfa koydum. Ve bütün ürünleri şimdi bu tatlış poşete koyuyorum. Böyle en sonunda buraya kargo kodu yazıp kargoya vereceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.